Öksürüyor. Kertenkele çocuk hasta olmuş. Niye hasta oldun? Hava soğuk diye mi? Hamza al şurup ver ona.
Evet.
Evet. İç hadi. İyi geldi mi biraz? Sana iğne yapmamız lazım kertenkele çocuk, tamam mı? Merak etme Hamza senin.
Benim benim var.
O iğne değil canım, o kaşık. Hamza senin canını acıtmaz, merak etme. Al iğne yap poposuna hadi. Poponu dön. Aa, çevirdi poposuna iğne yaptı. Acıdı mı?
Yok. Bir şey yok.
Şimdi iyileşir ama Hamza, değil mi? Bir de oyuncak verelim bu bebeğe. Aa, bak sana göre bir oyuncak kertenkele çocuk. Aa, Aras bebek oldu Hamza. Aa, sana bir oyuncak verecek galiba. Bak. Hamza bir de karnına iğne yap bence Aras'ın.
Mama.
Karnına.
Bak.
Baksana midesi ağrıyormuş.
Nakamini.
Aa, şimdi iyi oldu. Hadi kalk oyna bakalım, kertenkele çocuk iyileşti artık.
Tamam.
İyileşti. Teşekkür et Hamza'ya bence.
Teşekkür.
Hayır Hamza, Aras sana teşekkür edecek.
Teşekkür.
Hayır ya, Aras sana teşekkür edecek. Aras, Aras. Hadi şimdi Hamza hasta olsun mu Aras? Ay bu kertenkele çocuk bayağı hastalanmış.
Açım.
Telefonunuz çalıyor beyefendi.
Evet.
Ne oldu? Niye hastasın? Ben kedi kız seni arıyorum.
Ben açayım, tutayım.
Doktorda mısın? Ama seni bekliyorum. Çok özledim. Lütfen eve gelir misin?
Dedim ama açıyorum çok.
Kedi çocuğu yanına göndereyim mi?
Evet.
Tamam, görüşürüz kertenkele.
Tamam.